Merhaba arkadaşlar, ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ufak çaplı bir Giresun tanıtım videosu çekeceğim. Şu an tam kapanmaya geçilmek üzere, o yüzden çok fazla gezebilecek miyim bilmiyorum ama elimden geldiğince size görselli bir video çekmeyi düşünüyorum. Yeşille mavinin buluştuğu cennet şehir Giresun. Kirazın ana vatanı, fındığın başkenti. Merhaba arkadaşlar, ben Büşra, kanalıma Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Giresun Kalesi'nden videomuzu çekiyoruz. Bugünkü videomuzun konusu yirmi sekiz maddede Giresun. Giresun denince hemen aklımıza fındık geliyor değil mi? Ama öyle değil. Giresun'a adını veren kirazdır. Rivayete göre milattan önce birinci yüzyılda Roma idaresinde olan Giresun'a Roma İmparatoru ziyareti sırasında yabani ağaçları görür ve bunların meyvesini tadar. Meyvesini çok beğendiği bu ağaçları Roma'ya götürür. Böylelikle tüm dünya kirazla tanışmıştır ve şimdiki Giresun o zamanın Kerasusu olmuştur. Şimdiki konumuz fındık. Fındık deyip geçmeyin. Uğruna ne savaşlar ne kavgalar oldu aslında ama hiçbiri bir Giresun Kalesi fındık üretemediler. İkliminden ve toprağından mı insan bilemiyorum ama dünyada bir Giresun Kalesi fındık var. Bu yüzden ki kirazın ana vatanı, fındığın başkenti Giresun diyoruz ve bir numaralı fındığı üretiyoruz. Türkiye'de kendi ili dışında şehitliği bulunan tek il Giresun'dur. O da Afyonkarahisar'da bulunan ikinci ve kırk yedinci şehitlerimizin alayıdır. Mekanları cennet olsun diyoruz. Şimdi de size Giresun Kalesi'nde bulunan terörle mücadele kapsamında şehit olan aziz şehitlerimizin hatırına yapılan bir anıt mezara götürmek istiyorum. Buyurun bakalım. Giresun demişken, kale demişken Atatürk'ün Muhafız Alayı Komutanı Milis Yarbay Topal Osman Ağa'dan bahsetmemek olmaz tabii ki de. Buyurun şimdi onun anıt mezarına gidelim.
Merhaba arkadaşlar, şu an Giresun Kalesi'ndeki Topal Osman Ağa'nın anıt mezarında bulunuyoruz. Arkadaşlar Topal Osman Ağa'yı size kısaca anlatmak istersem, Topal Osman arkadaşlar bin sekiz yüz seksen üç yılında Giresun'da doğmuştur. Ve yani Giresun arkadaşlar en önemli ailelerinden Feridun, Feridun Zade'lere mensup bir hani bireydir. Arkadaşlar bin dokuz yüz on iki yılında Balkan Harbi çıktığı vakitte hani Topal Osman Ağa'nın ailesi yani günümüzde hani adlandırıcı gibi hani bedelli parasını ödemesine rağmen Topal Osman Ağa bunu kabul etmiyor ve cepheye gidiyor. Ve bin dokuz yüz on iki yılında Çorlu'da sağ ayağından şarapnel parçasının, şarapnel parçası yüzünden gazi oluyor, yani topal kalıyor. Ve on-, ondan sonra adı Topal Osman Ağa olarak anılmaya başlıyor. Arkadaşlar sonra hani on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında Atatürk Samsun'a çıktığı vakit hani ardından Havza Genelgesi'ni yapıyor biliyorsunuz. Ve Topal Osman Ağa arkadaşlar Havza Genelgesi'ne katılıyor. Hani arkadaşlar o anda hani Topal Osman Ağa Giresun'daki Rum ve Ermeni çeteleriyle beraber çarpışıyor, yani dövüşüyor. Arkadaşlar sonra hani Topal Osman Ağa bin dokuz yüz yirmi bir yılında Koçgiri isyanını bastırma Atatürk tarafından bizzat yollanıyor. Ve hatta bir laf vardır arkadaşlar, yani illa görmüşsün internette sağda solda. Hani Koçgiri isyanının başındaki terörist Ankara'ya şu mektubu yazıyor, yani biz Kürdistan'ı kurduk, gelin bizi tanıyın yoksa biz sizi tanıtırız diyor. Ve arkadaşlar ardından Atatürk'ün kısa ve öz cevabı geliyor. Topal Osman Ağa yolladım, o sizi tanıyacak diyor. Ve ardından Topal Osman Ağa bin dokuz yüz yirmi bir yılında Koçgiri isyanını bastırıyor. Sonra arkadaşlar Topal Osman Ağa yani Giresun'daki kırk ikinci, kırk ikinci ve kırk yedinci gönüllü alayları kurarak milli mücadeleye bizzat katılıyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Türkiye'de arkadaşlar bu tektir, yani gönüllü olay muhabbeti. O sırada Giresun'a ait bir, yani Giresun'a ait bir olaydır. Ve Sakarya'da olsun, Dumlupınar'da olsun, hani Giresun şartları da savaşıyor, yani çarpışıyor düşmanla beraber. Arkadaşlar ardından sonra yani Topal Osman Ağa binbaşı rütbesinden, milis binbaşı iken yani milis yarbay rütbesine terfi ediliyor. Ve arkadaşlar Topal Osman Ağa Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhafız alayı komutanıdır. Yani muhafız alayı komutanı şu Türk'ün ilk korucu alayı Giresunlulardır. Topal Osman Ağa ve uşaklarıdır, kahraman uşaklarımızdır. Topal Osman Ağa'nın mekanı cennet olsun.
Giresun Kalesi şehir merkezinde şehre tepeden bakmamızı olanak sağlayan tarihi bir yapıdır. Gördüğünüz üzere etrafı surlarla çevrilidir. Bir rivayete göre Giresun Kalesi'nden Giresun Müzesi'ne, müzeden Giresun Adası'na tünel olduğu söylenmektedir. Şimdi biraz Giresun Kalesi'ne gözlemleyelim siz.
Giresun olunca arkadaşlar size bir şey anlatmak istiyorum. Giresun Kalesi'ne gelip de şuradan evini aramayan bizden değildir. Bu Giresunlulara özel bir özelliktir. Hatta gelin size evimi göstereceğim. Bak, şurada tam, tam şurada benim evim. Bir zamanlar üzerinde Amazonların yaşadığına inanılan Karadeniz'in canlı yaşayabilir tek adası Giresun'dadır. Ve üzerinde şu an nesli tükenmekte olan kuşlar barınmaktadır. Giresun'daki gayrimüslim yapıların en güzel örneklerinden birisi Katolik Kilisesi'dir. Günümüzde çocuk kütüphanesi olarak hizmet vermektedir. Giresun il merkezinde yer alan Zeytinlik Evleri üçüncü derecede sit alanı olarak belirlenmiştir. Kalenin eteklerine kurulan bu evlerde gördüğünüz gibi dar sokaklar mevcuttur ve Marsilya tarzı konaklarla evler yapılmıştır. Giresun yöresi müzikal zenginliği olan bir ilimizdir. Giresun oyunları içinde en önemlisi Giresun karşılaması ve horonudur. Bunların yanı sıra Fingil de yörede oynanmaktadır.
Allah oğlunu da daha yaptım.
Amin. Şebinkarahisar ilçesinin on bir kilometre doğusunda bulunan Meryem Ana Manastırı Giresun'da gezilebilecek yerlerdendir. Yapı Bizans dönemine aittir. otuz iki odadan oluşan manastırın en üstünde kayalara oyulmuş bir şekilde kilise bulunmaktadır.
İstikametimiz Gelin Kayası. Tabi bulabilirsek. Görüşürüz. Dik bir yamaçta iki parça kayanın üst üste gelmesiyle oluşan Gelin Kayası oldukça dikkat çekiyor. Etrafında hiçbir kaya veya taş parçası yok ki zamanla tahrip olup bu şekilde oluversin. Efsaneye göre istemediği biriyle evlendirmek zorunda kalan genç kızın ettiği dua sonucu gelin alayının taşa döndüğü yer olarak adlandırılıyor. Şu an tarih Nisan'ın yirmi sekizi ve yaylada kar mevcut.
Ve şu an yayladayız arkadaşlar. Kulakkaya Yaylası'nda. Giresun denince, Karadeniz denince akla yaylalar geliyor. İsmini sayamayacağım Kulakkaya, Bektaş, Kümbet, Paşa Konağı, Ağaçbaşı Yaylası gibi birçok yaylamız mevcut. Şu an etraf nasıl gözüküyor bilmiyorum ama çam ağaçları kokusunu tamamen hissedebilirsiniz. Sadece şu görüntüyü görmek için bile buralara gelebilirsiniz. Şu an bahsettiğim gibi Kulakkaya Yaylası'ndayız. Gelebilirsiniz. Şöyle etrafı gösterelim. Ben bu videonun başlığını yirmi sekiz maddede Giresun diye belirttim ama Giresun'u anlatmak için değil yirmi sekiz, iki yüz yirmi sekiz madde bile yetmez. Tüm dünyada tatlı olarak tüketilen meyvelerin tuzlu olarak tüketildiği şehirdir Giresun. Örnek vermem gerekirse, tabii bunu Giresunlular tahmin etmiştir. Ee, kiraz tuzlusu, taflan tuzlusu, turşu kavurması gibi tatlarımız vardır. Giresun'un sabahları, özellikle pazar sabahları Giresun pidesiyle başlar. Giresun simitiyle, macunlu pastasıyla, sakarcasıyla, pancarıyla çok geniş bir mutfağa sahiptir Giresun. Arkadaşlar şimdiki istikametimiz Kuzalan Şelalesi ve Mavi Göl. Mavi Göl'ün suyunun sodalı olduğu için rengi mavidir. Yaz aylarında rengi turkuaz olmaktadır.
Kulakkaya Yaylası'ndan sonra şimdiki uğrak yerimiz Mavi Göl. Giresun demişken, gezilecek yerler demişken Kuzalan Tabiat Parkı, doğal travertenler ve Mavi Göl'den bahsetmemek olmaz. Bilmiyorum benimle farklı düşünceye sahip olanlar var mı ama Giresun'a her yıl yapılan haksızlıkların büyük bir çoğu turizm açısından olmuştur. Yani Mavi Göl gibi bir güzelliği, Kuzalan Şelalesi gibi bir güzelliği, doğal travertenler gibi bir güzelliği yıllarca bizden sakladılar ve bizler turizm amaçlı gezileri kilometrelerce uzaklardaki şehirlere taşıdık. Şimdi size biraz buraya gezdirmek istiyorum aslında. Buyurun hep birlikte gezelim. Size Mavi Göl'ü gezdirirken Giresun'un kültürel zenginliği olan Mayıs Yedisi Festivali'nden bahsetmek istiyorum. Mayıs'ın yirmisinde yerli ve yabancı konuklarla coşkuyla kutlanan festivalde geçmişten gelen ritüeller uygulanır. Aksu Deresi'ne yedi çift bir tek olmak koşuluyla on beş adet taş atılıp dilekler dilenir. Bebeğinin olmasını isteyenler sacayaktan geçer. Ve ada içindeki Hamza Taşı etrafından dönülerek kötü ruh ve hastalıklardan korunacağına inanılır. Arkadaşlar şu an size Mavi Göl'ün en altına kadar getirdim. Açıkçası bu sesi duymanızı istediğim için mikrofon takmadım yakama. Umarım benim sesimi de alabilirsiniz. Biraz da size Giresun'un ilçelerinden bahsetmek istiyorum. Görele'den bahsetmek istiyorum. Tirebolu'dan bahsetmek istiyorum ama Görele ile başlayalım. Görele denince halk arasında ıslıkla iletişimi sağlayan ve kuş dili olarak bilinen, nesilden nesile aktarılmaya çalışan kuş dili, kuş dili Giresun'a hastır. Görele denilince kemençenin doğduğu topraklardır. Bir ay bayatlamayan çavuşlu ekmeği ve özel krema kıvamıyla yapılan Görele dondurması da Görele adına tescillenmiş lezzetlerdendir. Tirebolu'dan bahsetmemiz gerekirse çayın en lezzetlisini bulabileceğiniz ilimiz. Şimdi size Giresun Seddi'nden bahsetmek istiyorum. Giresun'un Ilıca ve Yağlıdere sınırlarında Çıkrıkkapı Yaylası'nda bulunan Hacı Abdullah Duvarı olarak da bilinen yaklaşık dört yüz yıldan fazladır özelliğini koruyan bu duvar Çin Seddi'nden sonra yapılan korunma amaçlı ikinci duvardır. bin altı yüz onlu yıllarda Hacı Abdullah Zade tarafından harç kullanılmadan Rum işçilere yaptırılan bu duvarlar ekinleri yabani hayvanlardan korumak amaçlı yapılmıştır. Hacı Abdullah Zade duvarının uzunluğunun altı buçuk kilometre olduğu söylenmektedir ve şu an hala o bölgede bulunuyor.
Türküler ait oldukları yörelerin dilidir. Kah hüzünlü, kah neşeli müzikleri ve sözleriyle insanların duygularına tercüman olurlar. Hiç düşündünüz mü sizi alıp uzaklara götüren türkülerin hikayelerini? Giresunlu olup da Eşref Bey türküsünü bilmeyen yoktur. Giresun üstünde vapur bağırıyor, Eşref'in yarasını doktor sarıyor sözleriyle başlar bu türkü. Giresun sahili Karadeniz'in en uzun ikinci sahilidir.
Efsaneye göre Seyit Vakkas Hazretleri peygamber ile kan bağı bulunan bir savaşçıdır ve İslam dinini yaymak için de çok mücadele vermiştir. Giresun'u almak için mücadele verdiği savaş sırasında yediği bir kılıç darbesiyle başı gövdesinden ayrılmıştır. Ancak Seyit Vakkas düşen başını yerden alıp koltuğunun altına koyarak savaşmaya devam etmiştir. Son düşman askerini öldürene kadar mücadele eden Vakkas savaş bittiği anda yere düşmüş ve bugün o düştüğü yere gömülmüştür. Şehir merkezinden çok uzaklaşmadan Kumyalı'dan simitinizi, macunlu pastanızı alıp sıcak çayınızı yudumlayacağınız, size tarihten kalıntılar sunan harika bir ortam Millet Bahçesi. Giresun'un lezzetlerini sayarken kadayıfı atlamak olmaz tabii ki de. Giresun'da bir Ramazan klasiği patar kadayıftır. Kapısında saatler önceden oluşan kuyruğu size göstermek isterdim açıkçası.
yirmi sekizinci madde tabii ki de ilimizin gururu Giresunspor. on üç kişilik futbolcu kadrosuyla Doğu Karadeniz'in ilk Süper Lig temsilcisi unvanını kazanmıştır. Türkiye'de ilk defa genç lakabını kullanan taraftar topluluğu Genç Çotanaklar Giresun taraftarlarındandır. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler diliyorum.